8.8.2025 Aslan kapısının aralandığı gün ve mübarek Cuma günü Hazreti Ali radıyallahu anh Allah'ın aslanının bize bıraktığı iki büyük rızık ve bereket duaları. Rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı bu mübarek günde rızık ve bereket için iki büyük manevi anahtarı birlikte kullanacağız. İlk anahtarımız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o kutlu emaneti. Hazreti Ali'ye bizzat öğrettiği ve sonunda lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme niyazıyla biten o meşhur ve tesirli rızık duası. İkinci anahtarımızsa Celcelutiye hazinesidir. Hazreti Ali'nin Cebrail aleyhisselam'dan öğrendiği Arş-ı Ala'nın sırlarından olan Celcelutiye'nin 25. beyti. Diyor ki, Ya Rabbi, üzerime rahmet sağanağı gibi rızık yağdır. Ve şimdi bu iki ilahi anahtarın gücünü mühürlemek için Rabbimizin bolluk ve bereketle ilgili üç büyük ismini zikredeceğiz. Er-Rezzak, El-Gani, El-Vehhab. Peki 8.8.2025 Cuma günü bu rızık tertibini nasıl yapacağız? Öncelikle kalbinden niyet et. Sonra bu sırayla oku. Bir defa Celcelutiye'nin 25. beytini. Bir defa Peygamberimizin Hazreti Ali'ye öğrettiği o duayı ve 8 defa Ya Rezzak, Ya Gani, Ya Vehhab. İşte bu üç adımlık set, vaktin varsa bu seti tam 88 defa, vaktin kısıtlıysa en az 8 defa tekrar et. Bu manevi çalışmayı sabah namazından hemen sonra ya da sela ile cuma namazı arasındaki mübarek vakitlerde yap. Bu mübarek tertibe niyet ederek yoruma elhamdülillah yaz. Bu hayrı bir dostunla paylaşarak onun da rızkına vesile ol ve bu paha biçilmez emaneti her ihtiyaç duyduğunda açıp okumak için kaydet.